Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu hafta çok şeyler olacak diyoruz ve bakalım kamu çerçeve protokolü ne olacak? Biz dün arkadaşlar içeriden aldığımız duyumu sizlere duyurmuştuk. Kamu çerçeve protokolünde yüz yirmi T L seyyanen zam verilecek dendi arkadaşlar. Ve maaş zammı bu iki bin yirmi birin ilk altı ay içinde yüzde on buçuk ile on bir arası dendi arkadaşlar. Bakalım gerçekleşecek mi? Bunun da videosu kanalda var. Bu videonun sonunda ekleyeceğim. İzlemenizi öneriyorum. Gel gelelim Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki işleri ilgilendiren tweet arkadaşlar. Eyüp Alemdar, KOP İş Sendikası Genel Başkanı. Covid on dokuz olmuş arkadaşlar. Tweet açıkladı ve kamu işlerine yönelik bir tweet yayınladı. Hemen tweetine bakalım, videoyu bitirelim arkadaşlar. Adana şubemizin olağan genel kurulunun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Maalesef Covid on dokuz rahatsızlığım sebebiyle video konferans yöntemiyle katılabildim. Sizlerle uzaktan da olsa selamlaşmak bana güç ve moral verdi diyor arkadaşlar. Kendisine buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız koronayı tez zamanda atlatır. Tweet'i devam ediyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere salgın döneminde üyelerimizin canlarınızı hiçe sayarak bizler de üyelerimizin haklarını korumak için canla başla mücadele verdik, vermeye de devam ediyoruz. Geçici işçilerimizin kadro sorununu ve yeni kadroya geçen işçilerimizin tayin ve emeklilik gibi iş hakları için taleplerimizi ilettik demiş arkadaşlar. Yani kamuya ilettik. Zaten kamu çerçeve protokolünde de Milli Eğitim Bakanlığı çalışan işçilerin iki ay maaş alamama problemi yer alıyor. Tayin sorunu yer alıyor. Emeklilik sorunu da yer alıyor arkadaşlar. Bakalım hükümet bunları kabul edecek mi arkadaşlar? Evet, geçici işlerimizin kadro sorununu ve yeni kadroya geçen işlerimizin tayin ve emeklilik gibi hakları için taleplerimizi ilettik. Takipçi olmayı sürdürüyoruz. Bizlere güvenen ve bizimle yürüyen üyelerimizle birlikte her geçen gün büyüyor, güçleniyoruz demiş. Divan Başkanlığı Genel Sekreterimizin yaptığı Adana Şubemizin olağan genel kurulunda seçilecek arkadaşlarımıza başarılar diliyorum demiş. En kısa zamanda yeniden bir araya gelebilmeyi Rabbimden niyaz ediyorum demiş. Tekrardan Eyüp Alemdar'a geçmiş olsun diyoruz. Umarız koronayı tez zamanda atlatır. Bu ortadaki tweet önemli arkadaşlar. Geçici işlerimizin kadro sorununu ve yeni kadroya geçen işlerimizin tayin ve emeklilik gibi hakları için taleplerimizi hükümete ilettik demiş. Arkadaşlar kamu çerçeve protokolünde bunlar o hükümet tarafından onaylanacak mı arkadaşlar? Kamu çerçeve protokolü ile ilgili son dakika gelişmesi var. Bakın sol tarafta duruyor hükümetin son teklifi. Sol taraftaki videoyu hemen şu an tıklayın, izleyin arkadaşlar. Dün sizler için hazırladık. Bilginiz olsun. Hükümetin ikinci teklifi bu olacak deniyor. Aldığımız duyum bu yönde. Sol taraftaki videoyu tıklayın, izleyin. Tekrardan hayırlısı olsun. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Abone olup bildirim zilini açın. Hiçbir özel videoyu kaçırmayın diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.